Merhabalar sevgili İkizler Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşım. 20 Ocak haftasından sesleniyorum size. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Huzurlusunuzdur sevgili ikizler. Güneşi, ayı, yükselen burcu ikizler olan arkadaşım. Şu an sesimin ulaştığı değerli arkadaşım. Senin yapman gereken sadece niyet etmek. Niyetin, niyetim olsun diyerek ben sizin için kahvemi içtim ve kapattım. Size niyetlidir sevgili İkizler Burcu. Tabii bu enerjiyi kabul etmek isteyen dostum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, kalp atmayı, yorum yazmayı unutma. Size niyetlidir. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Evet değerli arkadaşım, çeviriyorum sizin için sevgili İkizler Burcu'na özel yorumlayacağım. Sevgili İkizler Burcu. Evet. Ya düşünceler var. Böyle biraz bazen karamsar düşünceler sarıyor bu hafta ama merak etmeyin. Sizi ruhunuzu sıkan, daraltan bu düşüncelerden, fikirlerden kurtulacaksınız. Bakın baykuş çıkmış. O kadar yaratıcısınız, o kadar beceriklisiniz ki bu hafta. Özellikle düşündükleriniz, zihninizden geçirdiklerinizi böyle kuytu köşelerde tasarlamışsınız, projelerinizi yapmışsınız, size özel bir alandasınız. Kimseyle paylaşmamışsınız. İyi ki de paylaşmamışsınız. Çünkü etrafınızda fikir hırsızları var. Ve bunlara fırsat vermemişsin aslında sevgili İkizler Burcu. İyi ki de vermemişsin. Yakın bir zamanda İnşallah bu becerikli olduğunuz alanda ortaya çıkarma zamanı gelecek sizin için. Ve böyle bir kamuoyuna sergileyeceksiniz bu becerinizi. Kamuoyuyla paylaşacaksınız ve bununla parlayacaksınız. Önünüz açılıyor artık sevgili İkizler Burcu. Ve yurt dışıyla temas halinde olduğunuz bir sektörde de olacaksınız. Bu projenizle ilgili sizin icadınız, sizin yaratıcılığınız, sizin uyguladığınız size özel bir durum. Ve yurt dışından da teklifler gelecek size sevgili İkizler Burcu bu projeyle ilgili. Güzel çıkmış. Tüm kapıları açacak anahtar sensin. Bunun da farkına var lütfen. Anahtarı başka hiçbir yerde arama.
Bir hırsızlık falan mı yaşandı hane içerisinde? Sevgili İkizler Burcu, aman dikkat, bu hafta böyle bir durum yaşanabilir. Ama merak etmeyin, bulunacak. Yani kısa bir süre içerisinde de bulunacak kaybolan eşyanız ya da paranız. Hırsız yakalanıyor. Hayat belirsizlik için çok kısa. Özellikle şu an oturduğunuz evde, oturduğunuz mahallede, semtte bir belirsizlik mi var? Evinizle ilgili bir belirsizlik mi yaşıyorsunuz? Çok böyle kendinizi iyi hissetmiyorsunuz, huzurlu hissetmiyor gibisiniz. Ya da yaşadığınız ortam, çevreniz sizi huzurlu hissettirmeyen insanlarla mı dolu? Ya da net değil bu kişiler sizin için. Gölgeler var etrafınızda. Yaşlı bir hanımefendi var burada. Bu yaşlı hanımefendi size böyle bir yardımda bulunacak. H harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Bu belirsizliği dağıtacak. Yani kendinize ait hissedeceğiniz bir yerde olacaksınız. Belki de bir emlakçı da olabilir, bilemiyorum, ev arayışı içerisindeyseniz. Bu hanımefendinin yardımı sayesinde, yaş farkı bayağı var aranızda. Bu kişinin sayesinde bu belirsizlik, ev konularıyla ilgili belirsiz durumda aslında nerede de oturmam gerektiği ya da nereye ait hissediyorsanız o durumla ilgili size destek olacak. Kendinize ait hissettiğiniz yerde olacaksınız. Hayal kırıklığına uğratan bu ayrıldığınız kişi bir ihanete mi uğradınız sevgili İkizler Burcu? Size ihanet eden, yalan söyleyen bu hanımefendi ya da beyefendi. Duygusal anlamda mı bir ihanete uğradınız ya da bir arkadaş ihanetine mi uğradınız? Yarı yolda bırakmış gibi sizi. Bu kişiyle bir alacak verecek durumunuz söz konusu olabilir, bir para mevzusu olabilir bu hafta. Bu kişiden bir haber var. Sevgili İkizler Burcu, bir görüşme sağlanabilir ama istediğiniz cevapları alamayabilirsiniz bu kişiden. Ailede iş arayan bir kişi böyle resmi bir yerde mi çalışmak istiyor ya da resmi bir yerde mi çalışacak? Böyle bir kişiden de kişiye de bir haber gelecek, böyle bir isteği, dileği varsa.
Geçmiş meseleleri hallettiğim bir hafta olacak senin için. Çok beklemişsin. Sonunda oldu diyeceksin. Bir şeylere başlamışsın ama hep yarım kalmış. Bir ilişkiye, bir işe. Başlamışsın hep yarım kalmış gibi. Ama bitireceksin, merak etme. Belki de ilişkinizin adını koyacaksınız. Neden sustuğunu anladığın yaştasın. Sustuklarım var. Ama bu hafta neden sustuğunu daha net anlayacaksın. Keşke susmasaydım diyeceksin. Keşke konuşsaydım. Bir eğitimle ilgili ya da eğitim almaya mı karar vereceksin ya da bir öğrenci misin ya da öğrenci olan kişi kimse onun hayatına çok büyük bir değişim olacak. Bu eğitim onun hayatına çok büyük katkılarda bulunacak. Bir değişim, bir yenilik getirecek bu kişinin hayatına. Ailede biriyle de bir para ile ilgili bir çatışma yaşanabilir bu hafta. Bir erkek bu kişi para yüzünden karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok beklemediğiniz bir kişi bir davranış sergileyebilir. Bir şeye karar vermek üzeresin ama hep vazgeçiyorsun. Karar verdiğinde, anladığında hayat yaşanır olacak senin için. Önemli olan kararınızı vermek. Evli misiniz İkizler Burcu? Eşinizin bir tayin durumu, bir görev değişikliği, yer değişikliği gerçekleşebilir. Onun haberini alıyorsunuz. Bir şeyler mi saklıyorsun? Gerçeği saklamak en büyük sınavın olabilir. O yüzden konuşmak senin için ne kadar erken o kadar iyi. Düş kuruyorsun, düşler kuruyorsun. Düş senin özgürlüğün. Hayal kurmaya devam et. Kuş şekilleri var ama tuttuğunuz bir yol var. Gitmek istediğiniz bir yol. İyi olduğunu gösteriyor bu işaret.
Veremediğiniz bir sınavı vereceksiniz sevgili İkizler Burcu. İş hayatınızdaki kısıtlamalar, engeller, iş arkadaşlarınız, bunların hepsi geride kalıyor. Evlilik nedeniyle de bir yolculuğa gitme durumu olabilir. Ya kalacaksınız ya da geçici bir süre kalabilirsiniz. Bir de ikinci bir evlilik gerçekleşebilir. Bunun kararını alabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Köpek çıkmış ama burada. Sadık bir dostunuz var. Farkındasınız ya da değilsiniz. Bazen ondan şüphe ediyorsunuz ama güvenilir bir kişi yanınızda yer alacak bu hafta. Sizi yalnız bırakmıyor. Aniden ayrıldığınız kişiyle bir araya gelebilirsiniz. Aniden gerçekleşiyor bu kişi. O kişi de şu an bilmiyor, siz de bilmiyorsunuz. Bu ayrıldığınız hanımefendi ya da beyefendiyle tekrar bir görüşme fırsatı yakalayabilirsiniz. Yurt dışından da gelen bir para var. Bir beyefendi bu parayı size gelmesini sağlayacak. Sizinle daha önce görüşmüş. Rüyalarınız çıkıyor sevgili İkizler Burcu bu hafta. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Sevgili İkizler Burcu. Evet, sizin için bir açılım gerçekleştireceğim. 20 Ocak haftası için size özel yorumlayacağım. Ekonomik anlamda şu an sıkıntı mı yaşıyorsunuz?
Ama biriyle görüşmeniz ya da anlaşmanız gerekiyor, barışmanız gerekiyor. Bu parayı alabilmeniz için ya da maddi refaha kavuşabilmeniz için en önemlisi. Ya da konuşmanız gerekiyor, derdinizi anlatmanız gerekiyor, paylaşmanız gerekiyor. Yani bir işbirliği gerekiyor. Belki de bu sizin ortağınız olabilir, ortağınıza bildirmiyor olabilirsiniz ya da yakınlarınıza söylemiyor olabilirsiniz. Ama maddi konularla ilgili bir endişe, bir sıkıntı var şu anda. Bu sıkıntı da ancak paylaşılarak ortaklaşa alınan kararla atlatılabilir. Ve eğer bu durumdan kurtulmak istiyorsanız hemen harekete geçmeniz gerekiyor. Belki de şu an ayrısınız. Ayrıldığınız kişiyle bir araya gelmek istiyorsunuz. Ama endişelisiniz. Kabul edip etmeyeceği konusunda endişeleriniz var. Hemen harekete geçerseniz sizi affedecek bu insan. Tekrar bir şans daha verecek. Bu sefer ayrılmamak üzere bir arada olacaksınız. Şansınız bol olsun sevgili İkizler Burcu. Kanalımda kalın efendim. Dilerseniz maddi destek sağlamak isterseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Katıl üyesi olabilirsiniz dilerseniz. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Hoşçakalın efendim. Saygılar sunuyorum sizlere.